Muhammed gelmesi oldu yakin. Çok alametler belirdi gelmeden. Şimdi gece isneyn anesi yanda neler gördü neler, eli gördün ol Habibin anesi.
Akif şiirleriyle hep bize ruh vermiş, hep bize heyecan vermiş. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır diyor. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsın ki hiç olmazsa yanımdan kovarım. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için çifte yerim, kamçı yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım diyor. Evet, Türk milleti böyle bir millet. Çiğnense de çiğnerim, çiğnenirim, kamçı yerim ama mutlaka hakkı tutar kaldırırım diyor. Biz de onların torunları olarak hep hakkın yanında, hukukun yanında, adaletin yanında olacağız. Ben tekrar bu organizasyonu yapan ilçe müftülüğümüzü ve ekibini kutluyorum. Hepimizin evet bu Çanakkale ruhunu anlama noktasındaki gayretinizi tebrik ediyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Hepinize saygılar sunuyorum. Cenab-ı Allah bundan sonraki yapacağınız programları da kabul etsin. Şehitlerimizin ruhları şad olsun.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Allah razı olsun. Camiye bekliyoruz alacağımız var. İbrahim Camisi'ne. İnşallah.